Şenliği kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yabancı bir kanaldan modeli çevirerek çıkardım. Biraz zor oldu ama e, vaktimi de çok aldı. Ama sizler için değer arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel bir desen. Beyaz ve turkuaz yeşili bir e, ipim var. Ayrıca da şöyle bir tığ kullanacağım. iki buçuk milimetre. E, ama bu desen için çok ince tığlar kullanmayın. Eğer yumuşak bir şey yapmak istiyorsanız biraz kalın tığ kullanın. Böyle kılıftır, çantadır, bu tarz şeyler yapacaksınız da daha e, ince tığ kullanabilirsiniz. Çok konuştum, kusura bakmayın.
Şimdi ben bir
Hazırsanız başlayalım. Bir koyu bir açık renk e, tercih etmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu modeli koyu renk belli edecek. O yüzden koyu rengimle başlıyorum. İki tane açık renkte bu modeli yapmayın, güzel durmaz. Sıkılama zincirimi aldım. Bu şekilde başlangıç sıkılama zincirimi yaptım arkadaşlar. Modelimiz için on ve onun katları kadar zincir çekip artı altı tane daha fazla zincir çekiyoruz. Yani on artı altı diyeyim. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, bakın beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bundan bir motif çıkıyor. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın burada yirmi tane oldu. Bir on tane daha çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi burada otuz tane zincir oldu. Üzerine altı tane daha çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamamdır. otuz artı altı tane, yani otuz altı tane zincirim oldu. Demek istediğim buydu arkadaşlar. Sadece bu var. Başka bir e, püf noktası yok. Yani şey yok başlangıç için. Şimdi ilk sıramız e, sık iğnelerden oluşacak. Birinci zincirime giriyorum arkadaşlar. Buraya bir tane sık iğnemi yapıyorum. Ardından ikinci zincire giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yine üçüncüsüne giriyorum. Bakın saydığıma bakmayın. Sıramın sonuna kadar bu şekilde sık iğne yaparak ilerleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bunu sıramın sonuna kadar bu şekilde sık iğneler yaparak ilerleyeyim. Sıramın sonunda görüşelim. Şimdi arkadaşlar sıramın sonuna kadar bir sıra boyunca böyle sık iğnelerimi yaptım. Şimdi sıramın sonunda bir tane zincir çekeceğim. Bunu keseceğim arkadaşlar. Bu modelin tek sıkıntılı yanı sürekli ip kesmek zorunda kalmamız ama onun dışında çok kolay. Şimdi kestikten sonra arkadaşlar şöyle beyaz ipimi alıyorum. Her seferinde modele sağ baştan yeniden başlayacağım. Birinci sık iğneden bu şekilde giriyorum arkadaşlar. Bakın şurada başlangıcından şöyle göstereyim yakın çekimde.
Bakın şuradan girdim. Beyaz ipimle geçiş yapıyorum. İsterseniz zincir çekerek de yapabilirsiniz ama ben şöyle gelişi güzel bir şekilde geçişimi yapacağım. Bakın şöyle geçtim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bir de aynı yere tekrar battım. Sık iğnemi yaptım. İlki geçmek için de ikincisi de sık iğnemi yapmak için.
Şu ipi de arada
Arada yürütebiliriz istersek şunu. Şimdi şu arkadaki tek tel var ya arkadaşlar, bir tane önde kalıyor, yani tam girmiyorum, tam sık iğne yapmıyorum. Arkadaki tek telden girdim, buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Sırasıyla buraya batıyorum. İki sıra bu şekilde sık iğne yaptık ama ikinci sırada bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sırasıyla bakın şu kısımlara batarak modelimizi devam ettiriyoruz. Ben bunu sıramın sonuna kadar yapayım arkadaşlar. Gele-, geleyim. Böyle tek tellerinden girip sıramızın sonuna kadar ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sıramın sonuna geldim. Şöyle bir sıra sık iğnelerimle yapmış oldum. Burada şöyle bir tane sık iğne yapacağım ve keseceğim. En son o ilmekleri buraları düzeltiriz arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle iki sıra boyunca yaptık. Hemen sıradaki rengimi alıyorum. Bu renkte devam edeceğim. Sağ baştan yeniden ipimi sabitleyerek en son şu iplikleri falan keseriz. Hatta yeri gelmişken keselim. Bakın şu sağ baştaki sık iğneden ilk sık iğnenin içinden girdim. Şöyle gösterelim. Buradan arkadaşlar ilmek geçişi yapıyorum. Bu şekilde sık iğnemi bağladım. Aynı yere tekrardan girdim. Buraya sık iğne yaptım. Şimdi model e, kurmaya başlayacağız. Yanındaki sık iğnenin arka tek telinden girdim. Bir sık iğne yaptım. Yanındakinin arka tek telinden girdim. İkinci sık iğnemi yaptım. Şu anda üç tane sık iğne oldu arkadaşlar. Başlangıçtakini de sayıyorum. Başını bir kez aldım. Bakın sıradakinin, sıradaki sık iğnenin aşağıdaki hizasında kalan şu e, şuradan gireceğim arkadaşlar. Buraları kullanacağız. bir, iki, üçüncüden gireceğim. Başını bir kez doluyorum. Sıradakinin şöyle tuttuğumda bakın şu. Ben şöyle tığımın ucunu taktıracağım ama tabii kameradan. Bakın doladım. Kameradan bu şekilde tığımın ucunu taktırdım. İlmek alıp yukarıya doğru ikili bir trabzan çıktım. Trabzanı yaptım. Arkada bir tane boş bırakıp yanına batıyorum. Bir tane sık iğne. Başını doladım. Hemen bakın yanındakinin hizasında bir tane şöyle arada boş bırakıyorum. Yanındaki beyaz sık iğnenin aşağıdaki e, şu petrol yeşili olan ilmeğinden tığımı bu şekilde taktırdım. Yukarıya doğru trabzan çıkıyorum. Arada bir tane boşluk var.
Arkada bir tane sık iğne boş, yanındakinin arkadaki tek telinden girip sık iğnemi kurdum. Bakın yan yana iki tane yaptım. Şimdi arada boşluk bırakacağım. Birincisini yaptım. Arkaya battım. iki, üç, dört, beş. beş tane bu şekilde ilerledim. Başını bir kez doluyorum. Altıncının bakın şu hizasında aşağıdan da sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncının bakın şöyle tığımı taktırıyorum. Buradan ikili trabzan çıkıyorum. Şimdi arka bir tane boş, yanındakine bat-, battım. Buraya bir sık iğne yaptım. Doladım. Bir tane boşluk bırakıyorum. Yanındakine batıyorum. Bu şekilde bir trabzan yaptım. Arkada bir tane boş, yanındakine batıyorum. Birinci sık iğnem. Şimdi ara vereceğim. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü sık iğnem ve beşinci sık iğnem. Bakın bu şekilde modelimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar böyle modelimizi kuracağız. Ben şimdi buraları da kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna kadar bu şekilde modelimizin taban kısmını kurmuş olduk. Sıramızın sonunda bakın en son beş tane sık iğneli bitirdim. Bir tane zincir çekiyorum ve kesiyorum. Kestim. Şöyle. Şimdi, e, tekrardan beyaz rengimi alacağım ve modelime kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Desenimizi kurmaya başlıyoruz yine. En baştaki şu birinci kısımdan giriyorum. Burada sık iğnemle buraya batıyorum ve renk geçişimi yapıyorum. Her seferinde bu işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Renk geçişimi yaptım. Bir tane sık iğne yapıp aynı yere battım ve buraya şöyle sabitledim. Şimdi burada arkadaşlar şöyle e, şu yanındaki sık iğnenin arka telinden girdim. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Şimdi arada bir tane sık iğne var. Sonra model geliyor. Başını doladım. Kendi renginden olan şu beyaz var ya arkadaşlar, şu aşağıda. Şu kısım, pardon, doladım. Şöyle tığımın ucunu taktırıp alttaki bu ilmeğe girdim. Buradan bir trabzan çıkıyorum. Arkadaki sık iğnem boş. Direkt bu yeşil trabzanın üzerine sık iğne yaptım. Arkadaki tek telleri kullanıyoruz arkadaşlar. Bir teli de önde kalıyor. iki, üç. üç tane sık iğne boyunca ilerledim. Doladım. Hemen buradaki tra- trabzanın önüne yapıyorum. Bakın şöyle tığımı taktırınca zaten çıkıveriyor. iki, iki çektim. Arkada bir tane boş, batıyorum.
bir, iki, üç, üç tane yaptım. Bakın tekrardan model geldi. Modelimin hemen şu trabzanın önüne e, şey yapıyorum. Trabzan yapıyorum. Hemen bakın şöyle girdim. Tığımı taktırıyorum. Taktırdığım gibi zaten trabzanım çıkıyor arkadaşlar. Edelim arkadaşlar. Şimdi bunu yaptım. Arkada bir tane sık iğne boş. Yanındakinin içinden girdim sık iğne. Tekrar girdim sık iğne ve tekrar girdim sık iğne. Şimdi bakın şu trabzanımın önüne yapıyorum şu kısma. Bu kısma yapıyorum. Başını doladım. Buradan tığımı ben bu şekilde yapıyorum. Daha kolay geliyor. Tığımı böyle ters bir şekilde taktığım zaman trabzanımı kuruyorum. Yani şöyle bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Şöyle tuttuğum zaman arkada bir tane boş, yanındakine girip sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane araya sık iğne. Sonra tekrardan bu trabzanımın sağına ve soluna kuruyorum. Evet, yine buraya arkadaşlar başını doladım. Şuradan gireceğim. Şöyle bir, iki, üç, şuradan iki, üç, şuradan giriyorum. Buradan girdim. Arkada bir tane sık iğne boş, yandakine batıyorum. Yine buraya da sık iğne. Başını doladım bakın. Hemen trabzanımın önüne batıyorum. İki de trabzan yapıyorum. Ve böyle devam ediyorum. Arkadaşlar bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. Ben bunu hemen şunları da yapıp geliyorum. Arkadaşlar sıramın sonuna geldiğim zaman bir tane zincir çekip ipimi yeniden kesiyorum. Diğer ipleri de şöyle aralarda eriterek kaybedeceğim. Şimdi modelimin taban kısmı yavaş yavaş kurulmaya başladı. Yeniden buradan başlayacağım. Şimdi arkadaşlar ilk baştaki sık iğneden başlıyorum. İpimi buraya ekledim. Zor bir model değil arkadaşlar. Sürekli ip eklediğimiz için size zor gelebilir ama zor değil, eğlenceli bir model. Sık iğnemi yapıyorum. Aynı yere tekrardan girdim. Sık iğnemi şöyle yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın farkındaysanız şurada bir tane sık iğnelik yer kaldı. Başını doladım. Şu aşağıdaki kendi renginden olan şu kısımdan giriyorum. Doladım, bakın şuradan giriyorum. Buradan ilmek çıkardım. Bu ilmekten şey trabzan yapıyorum. Ve arkada bir sık iğnem boş, yanındakine batıp sık iğne yaptım. Yanındakine batıp tekrar sık iğne.
Devam ediyorum. bir, iki tane oldu. Üçüncüsünü yapıyorum. dört ve beş. Bakın beş tane yaptım. Şu iki tane beyaz trabzanın arasına gelene kadar yaptım. Başına doladım. Bakın şu trabzanımın hemen önüne yapıyorum. Önündeki şu şöyle açtığımız zaman şu sık iğnenin içinden girdim. Buraya bir trabzan çıktım. Arkada bir sık iğne boş. Bu şekilde battım. Kapattım. Tekrardan doluyorum. Yine bakın burada bir tane atladım. Diğer sık iğneden giriyorum. Ve buraya bir tane trabzan yaptım. Şöyle kutucuk içine kutucuk gibi oldu. Yine bir tane boş, yanındakine batıyorum. bir, iki, üç. Yani kısacası şu beyazın tepesine gelene kadar dört ve beş sık iğne yaptım. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın beyazın arasına geldim, doladım. Hemen şöyle giriyorum. Buradan girdim. Buraya bir tane trabzan yaptım. Arkada bir tane boş, yanına batıp sık iğne yapıyorum. Doladım, bir tane boş, yanındakine batıp buraya bir sık iğne yapıyorum. Arkada bir tane boş, yanındakine batıp sık iğne yaptım. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Bu sıramız da böyle gidecek. Yine burada yaptıktan sonra şu iki modelin arasına burada kurduklarımızı kuracağız. Arkadaşlar sıramın sonunda şöyle kestim ve bu sıramı da tamamladım. Bakın böyle desenimin tabanı oluşmaya başladı yavaş yavaş. Şimdi beyaz rengimi alıyorum. Beyaz rengimle buradan başlıyorum. Çok az kaldı arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi aldım. Bakın şöyle geçirdim. Aynı yere tekrar girip sık iğne yapacağım. Bakın bu şekilde başlıyorum. Şimdi bakın bu birinci sık iğnem. Kabul ediyorum ben. Şöyle biraz ışığı ayarlayalım. Hemen arkasından giriyorum. iki, <clears throat> üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Normalde yedi tane boşluk. Bir tane de kenara saydık. sekiz tane oldu. Şimdi burada bakın şu tam ortadan gireceğim. Başını bir kez doladım. Bakın şu ortada kalan bir tane beyazdan giriyorum. Buraya bir tane trabzan çıktım. Arkada bir sık iğne boş, yanındakine battım. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç. Nereye kadar? Ta ki şunun ortasına kadar. Şunların ortasına kadar. Bu sırada böyle arkadaşlar. Şöyle gelene kadar yapacağım.
Doladım, bakın şu ortada şöyle tığınızı yukarıdan şöyle çapraz bir şekilde taktırdığınızda almış olursunuz. Şöyle çıktım ve ikili trabzanı yaptım. Bunun büyümesine bakmayın, birazdan ilmekler oturur. Böyle arkadaşlar devam edeceksiniz. Şimdi ben bunu sıramın sonuna kadar yapıp geliyorum. Arkadaşlar sıramızın sonunda şöyle kesiyoruz yine. Ve bu sıramızda böyle tamamladık. Yavaş yavaş modelimiz de ortaya çıkmaya başladı. Tekrardan mavi ipimi alıyorum, yeşil ipimi ve üstüne bir kez daha kat geçeceğim. Sağ baştaki yerden her zaman o ilk sık iğneden girdiğim yerden sık iğnemi, şey, tığımı geçiriyorum ve sık iğne yapıyorum. Bir tanecik sık iğne yapalım. Aynı yere tekrar girdim, sık iğne yaptım. Şimdi arkadaşlar başını bir kez doladım. Bakın. Yanında hemen şu beyaz sık iğne var. Altında da şu e, trabzan var. Bu trabzanın tepesindeki bu yerden girdim. Buraya ikili trabzan çıktım. Arkada bir tane boş, yanındakine batıyorum. Sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altıncıda tekrardan bakın şu geliyor. Başını doladım. Hemen hizasında bakın şöyle giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Boş, yanındakine. Tekrar bakın şu geldi. Aynı şekilde şöyle tığımı yukarıdan taktırıp ilmeği geçiriyorum. Ve buradan bir trabzan çıkıyorum. Arkada boş, yanındakine batıyorum. Bir, şöyle iki, üç, dört, beş, altı, altı olmadı. altı. Bir de trabzanın üzerine yedi. Bakın. Ay, çok özür dilerim arkadaşlar. Kaptırdım gidiyorum. Bunun üzerine yapacağım. Başını doladım. Bakın şöyle taktırdım. Trabzanımı çıktım. Doladım. Arka, pardon dolamadım. Arkadaki boş bu trabzanın üzerine yaptım. Tekrar doluyorum. Bu şekilde giriyorum. Burası boş, yana battım. Bu şekilde sıramın sonuna kadar ilerleyeceğim. Burada yaptığımın aynısını buraya yapacağım. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Sıramın sonunda ip kesme işlemimi her zaman olduğu gibi yapıyorum. Bu şekilde bitiriyorum. Bakın modelimiz biraz biraz oluştu arkadaşlar. Beyaz ipimi alıyorum. Son iki sıram kaldı.
Şöyle ilk baştan girdim. <clears throat> Çok özür diliyorum. Şöyle renk geçişimi yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Bir tane daha sık iğne yaptım. Şimdi burada arkadaşlar e, şu yeşil trabzanımın önüne beyaz trabzan yapacağım. Bakın şöyle girdim. Bir tane sık iğne yaptım. Doladım. Şunun önüne arkadaşlar trabzan yapıyorum. Arkada bir tane boş, yanına battım. bir, iki, üç tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar doladım. Bakın dördüncü de şöyle batıyorum. Deseni e, tamamlamaya başlıyoruz arkadaşlar. üç tane sık iğne doladım. Bakın şunun önüne batıyorum. Yani bu yeşilin sağına ve soluna kolon yapıyoruz. Öyle düşünün. Yani şu aşağı kısmını tamamlıyoruz. Öyle düşünün. Bakın bu şekilde. Yine sık iğnemi yapıyorum. üç tane. Doladım bakın. Yine kolonumu yapıyorum. Ya ben kolon diyeceğim ama şöyle arkada boş, yanına batıp üç tane sık iğne, hep tek kanatlardan. Yine bu tarafı da kolonumu yapıyorum. Arkadaşlar bunu ben sıranın sonuna kadar böyle devam edeyim. Sıranın sonunda görüşelim. Sıramızın sonunda arkadaşlar ip kesme işlemimizi yaptık. Ve böylece desenimiz ortaya çıktı. Arkadaşlar desenimiz bu şekilde. Bir sonraki sıranın başlangıcını göstereceğim. Birinci sıranın tekrarı. Şu anda birinci sıraya geçtik. Yani bundan sonra bu kısımları yapacaksınız. Bu, bu bir e, parça dedim. Belki faydalanmak isteyen alacaktır. O yüzden bu desenimizin ismi yok arkadaşlar. İsterseniz bu desenimize bir isim verelim. Yorumlar kısmında e, bu desene baktığınızda aklınıza nasıl bir isim geliyorsa yazın. Ben de en çok beğenilen ya da en çok beğendiğim yorumu e, başlık kısmına yazacağım. O ismi yazacağım arkadaşlar. Sizlerden isim rica ediyorum. Farklı fikirler ortaya çıkacaktır. Geçen videoda da bahsetmiştim. Böyle bir şey istemiştim. Bir tane yelek modelimiz vardı. Çok güzel yorumlar geldi. Çok güzel başlık isimleri geldi. E, desene çok güzel isimler koyanlar oldu. Ben de en beğendiğimde bir tanesini alıp başlığa koydum. Buna da aynısını yapalım arkadaşlar. Yazın yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Fikirlerinizi olumlu olumsuz görüşlerinizi aşağıya rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Takipte kalın.